Sayın Harun Özdaş, bize 2015 yılında yürüttüğünüz arkeolojik sualtı araştırmalarından bahsedebilir misiniz?
Bahsedeyim. 2015 yılı arkeolojik sualtı araştırmalarımıza Kültür Bakanlığı'ndan almış olduğumuz izin ve Kalkınma Bakanlığı'nın desteğiyle Muğla Antalya kıyılarında gerçekleştirdik. Bu çalışmalarımıza da Bodrum'dan başladık. Bodrum'da bulunan Bodrum Yelken Okul Gemisi'yle 2015 yılı çalışmalarımızı sürdürdük açıkçası. Çok başarılı bir çalışma, başarılı bir yıl oldu bizim için. Bu çalışmalarımızda, bu sualtı araştırmalarımızda diyelim, 15 kişilik bir ekip yer aldı.
İlk çalışma bölgemizi Gökova Körfezi, daha sonra Hisarönü Körfezi olmak üzere gerçekleştirdik. En sonunda ise Fethiye Körfezi'nde dalışlar yaparak mevcut kıyı sahil şeridinde bulunan batıkların yerlerini tespit etmeye çalıştık. 2015 yılında bizim için en heyecanlı buluntuyu cam batığı oluşturdu. Fatimi dönemine tarihlenen, yani Fatimilere ait olduğunu düşündüğümüz, milattan sonra 11. yüzyıllara tarihlenen ve Marmaris'le Bozburun Yarımadası, daha doğrusu Marmaris Bozburun arasındaki bir alanda karşımıza çıkan 30 metre derinde bulduğumuz bir cam batığı oluşturdu. Bu batığın özelliği külçe cam taşıyor olması. İlk tespitlerimize göre yaklaşık 1 tona yakın bir cam külçe yığınını tespit ettik. Bu 1 tonluk cam külçenin yanı sıra aynı zamanda çevrede değişik türde cam şişeler, vazo parçaları ya da bardaklara rastladık. Bütün veriler bize yeşil ve kahverengi tonlarında bir cam külçenin büyük olasılıkla Doğu Akdeniz bölgesinden yüklenerek gemiyle taşındığını göstermekte. Bu çalışmanın, daha doğrusu bu buluntunun özelliği, ilk defa biz bir cam batığını tespit edip kendi literatürümüze geçirdik. Ve bu çerçevede coğrafi bilgi sistemimize ve arşivimize bu batığı kaydetmiş bulunuyoruz. 9 Eylül Deniz Bilimi ve Teknoloji Enstitüsü olarak elimizdeki bulunan arşiv 2015 yılında çok büyük bir gelişme kaydederek önemli sonuçlara ulaşmıştır.